Ne diyeceğim ya? Hafta sonu adalara mı gitsek?
Of.
Ha?
Güzel olur ha. Ne dersiniz Kerem Bey?
Ee, benim başka planlarım var.
Oo birader hayırlı tatiller. Ne planlarıymış bunlar? Kim? Nerede? Kiminle?
Özel hayat Cemciğim. Yani sen bilmezsin ama yine de bir hatırlatayım dedim.
Burak, hafta sonu adalara geliyor musun?
İşlerim var Cem.
Ne işin var diye sormuyorum çünkü özel hayat.
Sen özel hayat ne bilir miydin Cem? Görmeyeli bayağı değişmişsin.
Sorma ya Meltemciğim, yavaş yavaş öğreniyoruz biz de işte.
Selam bu arada.
Ha selam. Hoş geldin.
Selam.
Meltem.
Efendim?
Ee, Meltem.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Adımı mı ezberliyorsun? Anlamadım.
Meltem.
<laughs> Anlaşıldı. Bir bakla var senin ağzında. E, söyle de kurtul hadi.
Ben dayanamayacağım, söyleyeceğim galiba şey. Meltem. Ee, Şengün abla herkesin içinde senin ayarlarını el atmış. Ona diyecektim.
Ne diyorsun sen ya?
Bir, bir şey demiyorum ya. Şengül abla sadece sana ayar vermiş. Onu diyorum.
Şengül hemşirenin işi gücü yok, size bunları mı anlatıyor?
Kadının bir günahı yok ki, bana Serhat anlattı.
Ulan Cem Allah cezanı versin senin be.
Bravo Serhat. Bir de arkadaşım olacaksın.
Kızım öyle değil.
Meltem, seni severim bilirsin. Ama Yasemin'le böyle uğraşmaya devam edersen daha çok kişiden ayar yersin. Demedi deme.
Sen de mi onu savunuyorsun Kerem?
Beni bilirsin. Ben her zaman aklının yanındayım.
Zaten konu Yasemin olunca hep haklı tarafı olan o.
Başladık yine.
Ne Yasemin'miş ya?
Nereye gitti şimdi bu?
Çip takalım kardeşim herkese senin için. Ha? Sen böyle gör hepimizin nerede olduğunu. Aç abi telefonu böyle bak teker teker neredeyiz. Bize senin bu saçma sapan salak salak sorularından kurtuluruz böylece.
Aferin Serhat.